Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Bizleri Ramazan-ı Şerif ayına kavuşturdu ve Ramazan-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Cenab-ı Allah tutmuş olduğumuz oruçları, kıldığımız namazları, hayır hasenatımızı, hatimlerimizi dergâhında kabul eylesin kardeşlerim. Ee, Kur'an-ı Kerim'in Ramazan-ı Şerif ayında indirildiğini Mevla beyan ediyor. Ramazan ayı öyle bir aydır ki Kur'an indirilmiştir. Yani Ramazan ayını on bir ayın sultanı diyoruz. Niye sultan oldu? Hiç şüphesiz Kur'an Ramazan ayında indirilmiş. Ve o Ramazan ayında öyle bir gece var ki Kadir Gecesi, Cenab-ı Allah bin aydan daha hayırlı bir gece buyuruyor. Kardeşlerim, şu duayla devam edelim. Rabbimiz o geceyi ihya etmeyi cümlemize nasip eylesin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Kadir Gecesini Ramazan-ı Şerif'in son on günü içerisinde arayın. İşte o on günler içerisindeyiz kardeşlerim. Ve Peygamber Efendimiz Ramazan-ı Şerif'in son on gününde itikafa çekilirmiş, mescitte kalırmış, orada yermiş, içermiş, yatarmış. Ramazan'ın son on günü bu bize de ümmetine de sünnet oldu kardeşlerim. Bizler de erkekler camide on gün, üç gün, beş gün imkanı nispetinde girebilir. Hanımlar evlerinde bir oda ayır, ayır ederek, bir köşe ayırarak onlar da üç saat, beş saat olarak dahi olsa bu itikaf sünnetini ihya edebilir. Rabbim şimdiden kabul eylesin. Kıymetli kardeşlerim, e, Kadir Gecesi'nin bir mümin e, kulluğunu düzgün yapıyorsa, yani her gün namazını kılıyor kadınımız erkeğimiz, e, haramdan sakınıyorsak, e, işte orucumuzu tutuyoruz, sahurumuzu yapıyoruz, Kur'an-ı Kerim hatmimizi okuyoruz. Ramazan için söylüyorum ve Ramazan dışında da bu geçerli. Haramlardan sakınıyoruz, helal işler yapıyoruz. Bununla beraber nafile ibadetler yapıyoruz. İşrak, kuşluk, teheccüd, evvabin mesela. Her gün teheccüde kalkan bir kul zaten Kadir Gecesi'ni ihya ediyor demektir. Doğrusu budur. Yani bu yol Allah yolunda olan kişi zaten Kadir Gecesi'ni ihya ediyor. Niye? Her zaman dua ediyor. Her zaman ibadet üzerine, her zaman her gün Kur'an-ı Kerim okuyor. Yani Kur'an-ı Kerim'i bizim ümmet olarak yaptığımız gibi sadece Ramazan'da açmıyor ki Allah yolunda olan bir kul. Bir yanlışımız da söyleyeyim. Yani Ramazan-ı Şerif geldiği zaman Kur'anlar açılıyor, okunuyor, Ramazan-ı Şerif bitiyor, kapatıyoruz. E bu yanlış yani.
Tekrardan başlayacağız. Yemek içmek gibi. Yani hiçbir günümüz yok ki yemeden duralım, içmeden duralım. Kur'an-ı Azimüşşan da böyle olması lazım. Her gün okuma hızına göre kimisi iki sayfa okur, kimisi bir cüz okur, kimisi iki cüz okur ama her gün mutlaka bu Kur'an-ı Kerim okunacak. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'in şefaatine cümlemizi nail eylesin. Yanlış olan uygulama ne? Yani yine yapılsın da ama doğru değil. Ne? Bütün sene boyunca nefsimin istediği gibi yaşayayım. Namaz, niyaz yok, haramlar e, bol. Ondan sonra araştırayım. Kadir Gecesi bir de yirmi yedinci gece olma ihtimali daha yüksek. Gideyim bir tövbe istiğfar edeyim. Efendim seksen üç sene ibadet sevabını kazanayım. Ondan sonra ne olacak? Hayatım kaldığı yerden devam edeyim. E bu bakış açısı yanlış bir bakış açısı. Yani bu şekilde Kadir Gecesi'ni görmemek lazım. Ve son günlerde her gecemizi Kadir Gecesi olarak görmemiz lazım kardeşlerim. Bu gece, yarın gece, öbür gün gece. Efendimiz çünkü son on güne işaret etmiş ve son on gün içerisinde de yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz tek gecelere işaret etmiş ve kendisi de itikafa girmiştir. Dolayısıyla kardeşlerim biz de her gecemizi mesela her gün bundan sonra teravih namazına gidelim. Her bir mukabelemiz olsun, dinleyelim. Hal hareketlerimize dikkat edelim. Yani haram, gıybet, dedikodu bunlardan uzaklaşalım. Niye itikaf? İtikaf niye? Bunun için işte. Gıybet etmeyelim, yalan konuşmayalım, harama bakmayalım. Mevla ile baş başa kalalım. İtikaf alanında tesbih çekelim, itikaf alanında Kur'an okuyalım, itikaf alanında uyuyalım. İtikaf alanında murakabe yapalım. Gözümüzü kapatalım, Rabbimizle baş başa olalım. Yani kardeşlerim son düzlüğe çıktık. Yani ne hünerimiz varsa ortaya koyalım. Hani uzun koşan maratoncular vardır. on kilometre koşucular. Ee, ilk başlarken yavaş başlarlar. Niye on kilometre? Niye birden yüz metre koşucusu gibi e, fırlayayım ki yerimden? Yavaş başlarlar ama o son düzlüğe geldiği zaman o on kilometre koşucusu bile o son düzlükte neyi var neyi yok ortaya koyar yani. Sanki bizim de Ramazan-ı Şerif ayında son düzlüğe çıkıyoruz, son günlerdeyiz. Biz de neyimiz var neyimiz yok ibadet adına her şeyi ortaya koyalım. Çok dua edelim, çok istiğfar edelim, kaza namazları kılalım, Allah'a çok yalvaralım, teheccüdü asla kaçırmayalım. Çünkü teheccüde mutlak kabul dualar var. Kadir Gecesi'ne denk gelindiği zaman çok daha farklı Rabbimizin icabeti olabilir duaya. Rabbim ihya etmeyi cümlemize nasip eylesin. Çok dikkat edelim kendimize. Allahu Teala bayram sabahına günahsız bir şekilde çıkmayı bizlere nasip eylesin. Hatimlerimizin, teravihlerimizin ve ibadetlerimizin neticesini Rabbim cennet eylesin. Allah hepinizden razı olsun.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.